TRT Çocuk ekranlarından herkese merhaba.
Bugün 30 Kasım günlerden pazar.
Bülten sizleri bekliyor. Özetlerin ardından Haberin Olsun başlıyor. Bültenimizde ilk olarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları var. Yurdun dört bir yanında neler olmuş hep birlikte seyredeceğiz. Ardından çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Kıskançlık duygusunu nasıl olumlu hale getirebiliriz? Arkadaşlarımızdan ipuçları.